Ramazan ayının son günlerine yaklaşılırken İskenderun Gençlik Merkezi'nden bir iftar programı daha gerçekleştirildi. Gençlik Merkezi'ne gelen gönüllü gençler için yapılan iftar programından sonra küçük yaş grupları için de bir iftar programı gerçekleştirildi. İskenderun Gençlik Merkezi personelleri, eğitmenleri, küçük yaş grubu öğrencileri ve o öğrencilerin velilerinin de katıldığı programa çok sayıda katılım sağlandı. Akıl ve zeka oyunları kursunun ve Kur'an-ı Kerim öğrencilerinden dolu dolu sahne gösterileriyle gerçekleşen Yer Sofrasında İftar adlı programa ilgi bir hayli fazla oldu. Küçük yaş grubu öğrencilerin iftar saatinde ezan okunmasıyla başlayan programda adeta aile sıcaklığı yaşandı.
Gel. Gel böyle gel.
Akabinde Hacivat ve Karagöz oyunu, Semazen gösterisi gerçekleştirildi. Program sonunda Ramazan ayı boyunca Kur'an-ı Kerim mukabelesi yapan çocuklara madalya takdim edildi.
İnşallah sana da kısmet olur. Ali.
Hocam video.
Tam bir yere ayrılmayın gençler. Toplu resim çekeceğiz.
Yarın bunu okula gitmesen.
Okula mı?
Evet. Altın değil ya. Yarın okula götüreceğim.
Buraya bakar mısın?
Onu çok ağır.
Kızım.